Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tabii ki de dededen kaçacağız. Böyle bir dede var. Dede midir baba mıdır neyse. Aa, benim fotoğrafım ne yapmış? Yazıklar olsun dede. Ne izliyorsun? Hı. Neyse arkadaşlar. Şimdi kaçırmaya başlayalım. Dede gelme arkamdan. Ne oldu? Hı. Gelme diyorum dede. Dede seni videoya çekiyorum. Uyu orada, tamam mı dede? Ne uyuyor bu ya? Üf. Komik komik fotoğrafları. Dede birazcık kameramı mı çeksen ya? Dede bu ne ya? Öyle de fotoğraflar hiç yakışmaz ama. Güzel güzel çekilelim. Marul mudur nedir şeker? Ne bu ya? Aa, bunlar ne? Mışta, olmuş da, baymış da, olmuş da, baymış. Evet, dedenin, dedenin ağzına mı gireceğiz? Girelim hadi. Dedenin ağzına inşallah girmeyiz. Kusarım. Oo. Bir dakika, ben oradan o zaman nasıl geçeyim? Gireceğim. Evet dede bak, beni ne parkurlar hazırlamışsın görüyor musun? Nasıl bir ev bu? Oğlum ne yapıyoruz? Evet, devam ediyoruz. Başka türlü nasıl geçeceğim ben? Sonra hareket ediyor, ben de düşüyorum ya. Video çekelim, ölelim. Nasıl bir şeydir? Bilmiyorum bak. Roblox bana neler yapıyorsun görüyor musun? Evet. Sana da geliyorum. Bir şey olsun yoksa ben oradan geçerken bir şey olacak. Oh son anda. Evet.
Yani benim aklım var. Devam ediyoruz. Aa, böyle kaldım. Ne oldu? Arkadaşlar bakın burada şey göstermiyor. Bakın böyle kaldım. Buradakiler. Ölsene. Aa. Öl. Ölmüyor ya, öl artık. Öl yoksa oynarım ha. Arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Derim. E hadi. Arkadaşlar. Ha, arkadaşlar bir an korktum ve karakterimi sıfırladım. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Nasıl yapıyoruz bu abi? Gidiyorum, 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 gidiyorum. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Gidiyorum, gidiyorum. Neden düşüyorum ben biliyorsunuz. Ben, benden bilmiyorum neden düştüm. Siz nasıl bilirsiniz? Ben neden düştüm? Şimdi bir dakika. Ben bunu nasıl geçeceğim? Düşmüştüm. Hoppa. Aa, ama bizim şöyle değil mi? Yok. Biz ona değmeden o kendisi kayboldu. Dedenin ağzına ağzına gireceksek hiç oynamayayım. Dede uyuyor galiba. Ay böyle bir dedem olsa ben çığır basardım ha. Böyle dede var mı dünyada? Dede midir, baba mıdır? Yani babam olsa bir şey kusardım, çığır basardım, her şeyi yapardım. Yani. Ha, arkadaşlar aşağıda uyuyor. Ben de midemi bulandırıyor da. Şimdi kıllarına bakın arkadaşlar. İşte göstereyim. Burun deliklerinin kılları. O nasıl deliktir? Kestir birazcık onları. Allah Allah, bakımda ol ya birazcık. İşte saygım yok ya insanlara. Bak böyle şeyler. Dede bu ne ya? Koyduğun şeye bak. Nasıl zıplayacağım? Evet. Aa çok eğlenceli. Gerçek hayatta burada olsaydım çok kötü olurdu. Bir hanımefendi gibi iniyorum. Evet, bunu basıyoruz. Bastım. Sonra onu aç ve koydum. Trop. Çok kötü olmuş şimdi. Trop.
Ben buradan zıplarım. Ben buradan geçiyorum. Aa, dur dur. Trap. Koyalım. Koyuyoruz. Trap. Evet. Ve geldik yine nereye? Bunu yapma. Yani insanın bak yine bir yere gidiyoruz. Nereye bu? Bak. Bak yine mi? Ya ne yap? Oy. Ay. Bir şey oldu bana. Kurabiye. Ay. Bu şeyin kurabiye. Şimdi hemen gidelim. Yok. E yedim. Ham. Nasıl yiyeceğim ben bunu? Yedim. Ve ölüyorum. Öyle yoksa ben yine kendim öleceğim ha. Ye. Evet. Ay babaanne diyorum. Sen kimin kurabiyelerinden çalıyorsun dede? Hop. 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 Nerede? Hop. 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 Çok eğlenceli. Huu. Ama ölürsem hiç eğlenceli olmaz ha. Huu, hoppa. Bu ne? Bu ne lan bu küçük? Neyse. Ay nene gibi yürüyorum. Çok garip geldi yürüyüşüm bana. Bu kırılıyor. Kırıldı arkadaşlar. Ayak sesi var ya bunun bende. Ay o nasıl ayak sesi? Bunu biliyorum. Galiba. Ama onun bana vurmaması gerekiyor. Ben küçük bir bulgurcuyum. Göreceksin dede. Ben biliyorum ne yapacağımı. Çok iyi biliyorum. Bana çektirdiği şeyleri şimdi ona çekeceğim. Hazır mısınız? Ve aldım. Çat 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 çat. Sizin için geleceğim. Hadi bakalım. Onu sizin için öldüreceğim. Buradan hemen öldürüyorum. Çat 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 çat. Yine ölüyorum. Çat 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 çat. Öl. Çat çat. Çat çat çat. Ölsene be. Al.
Da gösteriyor ne zaman olacağı. Uzak. Uzak dur benden yoksa seni öldürürüm küçük şey. Az kaldı canım. Ya git. Ay ona bak bana bak. Düştü. Küçük. Ve gidiyorum. Arkadaşlar dedeme bakın. Ha, dede çok saygılısın ya. Biz de inandık ya. Dedenin içi görünüyor. Ha gitme ya, gelme ya. Ben de küçük bir çocuğum ya. Git dede. Aa, orada ben dans ediyorum. Ve o galiba oyunun sonuna geldik. Arkadaşlar orada ben nasıl dans ediyorum galiba. İnşallah ben yalnız sorun güzelliği. Yukarıda bir şey vardı. Şuradan. Hop bir bu. Ay düşüyordum. Hop bir hop. Aa ya bu zıplamıyor benim. Hoppa. Hop bir bu. Ay öldüm ya. Ölüyordum. Bak onu atlayamıyorum. Hı? Of sinir etme beni oyun. Zaten oyunun sonuna gelmişim. Ya ben nasıl onu yapamıyorum? Bir dakika. Yapacağım arkadaşlar. Hadi. Hop. Hop bir de bu olmuyor. Bak Roblox. Bana güveniyor musun? Seni burada çekiyorum Roblox. Roblox. Görüyorlar herkes seni, tamam mı? O yüzden düzgün. Zaten senin yüzünden videolarım çok uzun oluyor Roblox. Ben de arkadaşlarım için çok uzun yapmak istemiyorum. Çünkü çok uzun oluyor sonra. Bir saat mi? Saat geçiyor. <gasps> Evet ben dans ediyormuşum. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz aşağıdan kanalımdan benim kanalımı izleyebilirsiniz. Muzlu puding girmiş bu arada. Muzlu puding de benim ablam. İfadeler. Bye.